Arkadaşlar şimdi bugün şey yapıyoruz işte. Kızlar vs erkekler oynuyoruz. Birisine gireceğiz ama nasıl? Ateş edemiyoruz yine. Gel lan. Öldüm. Şimdi ben ona günlerini göstereceğim. Ben de sadece bu erkekleri öldürmem gerek. Bakın gidiyorum. Evet kızlar bayağı. Ben kız erkeklerin grubuna girmiş. Hayırdır kızım? Hayırdır bacım, gel buraya. Bir de kız grubuysak yapacağız biz bu işi. Becereceğiz seni kızım. Kızım gel lan buraya. Gel kızım lan. Ortadan kaldır GS'ye. Oha, baskın yaptılar bize lan. Gel lan gel lan gel lan. Neden bize baskın yapıyorsunuz? Biz kızsak bu işi beceririz yani. Kız grubundan bu. Kaçıyorsun ha? Kaçıyorsun. Kalk gel buraya. Biz kız takımıysak seni öldüreceğiz. Bak öldün. Bence çok zevkli. Bence çok zevkli yani. Ben buradan gidiyorum. Erkeklerin kalesi neden bu kadar uzakta onu da bilmiyorum ama. Çok uzakta bence. Nerede bu erkeklerin kalesi? Robux mu istiyor yine? Evet, hemen buna gideceğiz. Gel lan buraya bacım. Hadi bay bay bacım su. Baskına gidiyor ve bizim haberimiz yok. Neyse biz erkekler takımını beceririz. Gel lan. Win. Gelin lan gelin.
Evet, ben olmasaydım bu kadar puan alamazdınız. Buna kabullenin. Kızlar dünyanın en güçlü takımı. Tabii ben buradan boşların arabasını çalabiliyor muyum acaba? Çalışsam çok iyi olacak ama arabam gitti. Sıçtık şurada. Dur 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 lan, dur lan. Dur dur dur. Geri çekersin tabii böyle. Gel gel lan. Of. Öldüm. Çok fena oldu. Neyse şu kendime zırh falan giydiriyorum hemen. Tabii kendim çok önemliyim kızlardan önce. Kızlar bakın bizi becerdiler erkekler. Hızlı olun, bakın ne kadar puanlar, biz ne kadar puan sonunda ben getirmişim. Bunu unutmayın. Ben birazcık erkek gebertip geliyorum. Erkek varsa videoda çok özür dilerim abi. Özür dilerim. Oley demek sarı bulgurcu demek. Yani ben bundan anlayamadım. Bu ne, rip oldum 2 dakikada. Evet, uçma anım. Erkekler çok güçlü diyor. Korkak buldum. Tamam. Sarı demek kızların kurtulması demektir. Evet bacım sular, şimdi de size başka isim bulamadım, neyse. Şimdi gidiyoruz. Erkekler takımı yok etmeye. Tabii artık umutsuz kaldım. Ne yapayım? Öl gebersinler. Video çekerken bunu yapmak zor dedim ve anında ölüyorum. Bakar mısın bunlara yani? Evet, burada da biz yokuz yine. Çünkü biz öldük. Hadi bakalım baştan başlayalım. Çok reziliz. Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Bana sanırım bugün ya da yarın Robux alınacak. Robux alınırsa bu erkekleri gününü gerçekten göstereceğim. Görürsünüz siz. Aramızda erkek arkadaşlarımız varsa hiç de kusuruna bakmıyor. Göreceksiniz. Tabi aramızdaki izleyenlere demiyorum. Şaka mı bu? Şaka değil mi bu?